Herkese merhaba arkadaşlar. Beni izleyenler, bana bakanlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl yapılır serimize başlıyoruz. Ve bunu yaparken de bir yandan şe- şehir kuracağım. Evet, şehir. Arkadaşlar ee, bu videoya beş like gelirse kesinlikle kurulana kadar bırakmıyoruz bu işi.
Bir şey.
İlk önce salonuyla başlıyoruz.
Disco.
Evet. Ondan önce ama bir birinci şahıs alayım. Arkadaşlar bakın. İlk önce bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Eğer bir koyunu böyle rengarenk ya şey neydi? Renkli koyun yapmak istiyorsanız cep alt tire ismini e, vereceksiniz bir ad etiketine. Bakın göstereyim. Ee, bir dakika. Bak. Hadi git. Tamam, sen dolaş öyle disco yaparak. Arkadaşlar ondan sonra bir tane kayışa ihtiyacınız var. Kayış yok. İp. Neydi adı ya? Arkadaşlar onun adı neydi? Adı neydi? Hmm. Ben bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bulamadım. Gezgin tüccarı öldürüp yaptım. Sen de git. Hemen şuraya bir spawn point çekeyim. Gitsene. Dalga geçiyor bu ya. Öl ya. Şimdi arkadaşlar disco salonunu ayarlarken zemini ilk başta şu şekilde siyah yapıyorsunuz. Editlerken çok güzel olacak bu. Önce e, öyle bir güzel oluyor ki yani şey neydi gözükmüyor. Şimdi buraya e, şu mavi rengi de alayım. Heh. Rastgele renkler koyacaksınız. Şöyle, şöyle ve şöyle. Evet, zemin bu şekilde olacak. Lampalar, lampalar, fener nerede? He. Şimdi artık siyah betona ihtiyacımız var. Tabii ki arkadaşlar. Ee, obsidyen de kullanabilirsiniz bunun için. Hatta harbi obsidyen. Arkadaşlar dört blok yüksekliğinde olmalı. Diliyorum burada da. Evet. Arkadaşlar burayı böyle ayarladık. Yani şöyle kapıyı buraya yapalım. Şuralar yok. Bir de siyah karataş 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 güzeldir. Bam. Ve bam. Bam. Fiu, tamam. Disco zemini böyle. Arkadaşlar bu arada yani zemini olmasa da ya zemini zaten çoğu kişi böyle yapar. Zemini olmasa da onun dışında disco topunu filan ben düşündüm. Heh. Nereye koyayım disco topunu? Tamam. Ve ondan sonra adet etiketi. Hı.
Disco topunu bu şekilde yapacağız. Bağla. Hayır dur. Şöyle. Bakın. <laughs> Disco topumuzu arkadaşlar koyun da dur. Ee, bir tık daha aşağı yapalım. Serbest bırakayım bir ben şunu. Ee, uu, bu biraz... Heh. Evet böyle olmayacak. Bir bunu öldürmemiz gerekiyor. Görüşürüz. Şimdi hemen tekrar araya ayarlayacağım. Bir blok daha aşağısına. Ee, tasmayı bağlıyorum. Böyle yapıyorum. Ve bunu aşağı atmam gerekiyor. Gider misin aşağı? Heh tamam. Şimdi orada zıplıyor değil mi? Evet. Disco topu. Evet. Fenerleri de koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bu son yeri de bam kapadım. Heh. Masaları şu şekilde yapıyoruz. Nerede bu? Şöyle siyah cam. Pardon, odun değil. Odun değil. Odun değil. Ee, neydi? Ben ne planlamıştım? Heh, tamam. Pürüzsüz taş. Hatırladım. Bir de halı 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 halı. Halı alalım. Halı. Şimdi buraya masayı ayarlıyorum hemen. Arkadaşlar bazı modlar da var. Göstereceğim size. Kek alayım hemen şuradan. Ama olsun. Şöyle şuraya kek koyuyorum. Aynen koyayım. Ama kek açılıyor. Yani bir de şuraya koyamıyorum bir türlü. Arkadaşlar bir tane bug var da böyle koyamıyorsun bazen koymak istediğini. Şimdi kapı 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 dur kapı. Şöyle ee, böyle ayarlıyorum. Ay pardon. Böyle böyle. Bilirsiniz yanlış koydum. Şu şekil, şu şekil, bunu da böyle. Bam, bam ve bam. Evet, şimdi pastamız neyle olsun? Havuç olsun pastada. Havuç. Altın ve normal havuç olsun içinde. Sonra Ne olsun başka arkadaşlar, ne koyalım? Bir de koro meyvesi olsun. Ko tamam, çıktı. Şimdi bakın pasta. Evet, partide pasta yer yenir. Evet arkadaşlar. Bugünkü nasıl yapılır videomuz bu kadardı demeden önce demeden önce şunu da koymayı unutmayalım. Hı. Dur şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar disco topu çok iyi olmadı mı ya? Ah. Niye buna koymuyor? Heh. Oraları düzelteceğim. Hop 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 hop. Koy. Koymuyor. Heh. Şimdi bunları da açıyoruz. Bunları bug var arkadaşlar ki eminim ki oraya basmıyorum ben. Birazcık bug'lı oyunum şimdilik. İnşallah başka videolarda da böyle bug'lı olmaz. Bakın bu burada duruyor. Giriyoruz. Disco topu var. Tırıntı tırıntı. Ne haber disco topu? Şşt, disco topu. <laughs> Sallanıyor bir de, çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Koyunun da disco topu yapmayı düşündüm. Jeb yapıp ismine. Hmm. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle videoyu gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelsin. C L R. Bye bye.